Herkese salam dostlar. Bugün marketten iyirmi beş manata ne almışam onu seçeceğim. Başlayalım. Videonu çok uzatmayayım. Bu adını bilmediğim bir şey. Yine çay almışıq. Tudor yazılı. Ee, bir de şorun üstüne e, bunun üstüne şor sürüp yersiniz. Ee, bunu da ben onun da videosunu paylaşacağım. <clears throat> Bir dənə də yoğurt almışam. Ben de belə içki almışam. Kız, Kızılaydı. Kırmızı kalem almışam. Hələ çox şeyləri iyirmi beş manata. Bir dənə Snickers almışam. Diş fırçası almışam. Bir istikan almışam. Bu şordu. Üç dənə şor almışıq. Pendirli. Pendir almışıq üç dənə. Bir dənə də şordur. Bu da pesokdur. iyirmi beş manata çıxan şeylər budur. Görüşərik.